Dönüşüm ve Şehircilik Vakfı'nın hem kurucusu hem de şu anki başkan, başkan vekiliyim. Bakanıyla ve Genel Müdürümüz Sayın Vedat Gürgen Bey ile birlikte her yönüyle kentsel Ee, Sayın Başkanım, tabii biz İstanbul'da Kartal Belediyesi'nden itibaren bizi inanılmaz derecede mutlu ediyor. E, dolayısıyla da Murat Başkan
Ee, bizim çevre, şehircilik, e, iklim değişikliği alanlarında özellikle düzenleyici ve yönlendirici çalışmalarımız şu anda hızla devam ediyor. Son zamanlarda mekansal stratejik planlar şu anda tamamlanmak üzere. Kentsel dönüşüm çalışmaları büyük bir oranda hızla ilerliyor. Sıfır atık projelerimiz, e, iklime uyum süreçlerimiz, sosyal konut projesi ki dünyada en önemli projelerden bir tanesi halinde şu anda. Korunan alanların artırılması, hava kirliliğinin takibi, afetlerin öncesindeki önlem alma ve afetlerin sonrasındaki de hasar tespit çalışmalarında aynı anda orada bulunmamız. E, bütün bu çalışmaları yürütürken de kurumlarımızın veri entegrasyonlarını da tamamlamış bulunmaktayız şu anda. Ama en önemli şey bugün burada bulunduğumuz konulardan birisi olan akıllı şehir stratejilerini de şu anda ülkemizde dünyadaki bütün akıllı şehir stratejileriyle birlikte yapmış, tamamlamış ve yerel yönetimlerimize aktarmış durumdayız. İlçemizin tümünü hızlı bir şekilde dijitalleştirdik. Rahatlıkla dijital ikizi kullanabilirsiniz ki bunlar mühendislerimiz için, mimarlarımız için, şehir plancılarımız için çok büyük, yüksek bir data. Şu anda yaklaşık beş altı santim doğruluğunda, yani hem yükseklik modeli olarak da hem konumsal olarak da izleyebiliyoruz.
Ulaşımda Yeşil Dönüşüm Projesi'ni şu anda çalıştığım Ticaret Üniversitesi Merke- Ulaştırma Merkezimize verdiler. Biz bu projenin içinde yerli ve milli gürültü perdesi tasarladık. Burada Yılmaz Bey İTÜ'den, Profesör Yılmaz Bey, diğer benim mesai arkadaşlarım, çevre tasarımcısı Gülümser Hanım ve diğer arkadaşlar burada olmayan. Şimdi bunu düşündüm ki bu acayip bir iş. Bu yerli ve milli bir iş. Bunu dışarıdan ithal ediyoruz. Maliyeti çok yüksek. Bunun onda bir maliyetine patentini alacağız. Çevre Bakanlığı'yla yaptığımız sözleşmede gizliliği var. Malzemeyi, formülasyonunuzu burada size açıklayamam ama şunu söylemem lazım ki Ethem Bey var burada. TİM'in yönetim kurulu üyesi. Onun verdiği destekle biz bunu formüle ettik, ölçümleri yaptık. Patentini aldığımız zaman da Mehmet Sekmen ve valimizle istişare edip bunu bir Erzurum'dan üretirsek yerli ve milli zorunluluk var. Burada bir hızlı tren geliyor yolcuda yükte.
Gardan sağa giderse Çin'e, yani doğuya, solda Avrupa'ya. Dolayısıyla Erzurum'dan bir üretim, bir ihracat, bir istihdam olacak. Çok büyük bir iş. Bunun daha önemli bilgilerini Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız verir.
Biz de Erzurum zirvesinden neler yapabiliriz? Nasıl başarılı bir konuma gelebiliriz? Hakikaten tarihi, kadim bir şehri yeniden nasıl ayağa kaldırabiliriz diye büyük bir gayret gösteriyoruz. Tabii kentsel dönüşüm ve akıllı şehirler zirvesi hakikaten günümüzün çok modern bir ifadesi, bir çağdaş ifade. Biz kentsel dönüşümü korunan tarih, değişen şehir sloganıyla yürütmeye gayret ediyoruz. Ecdattan bize yadigar kalan tarihi eserleri yeniden ayağa kaldırmanın gayretiyle etrafında sonradan yapılmış metruk veya o tarihi eserin güzelliğini gölgeye ne kadar bina varsa onları da kamulaştırarak ve çevresinde daha uygun bir yapılaşmayı da gündemimize almış bulunuyoruz. Bugün Türkiye'mizde en çok kentsel dönüşüm yapan belediyesiyiz. Takribi olarak on bin civarında gerek bu şehirde gerekse bu şehrin dışında konut yaptık.
Allah devletimize razı olsun. Yabancı dil öğrenmek üzere İngiltere'ye gönderdiğinde çok etkilenmiştik. Her, her şeyle etkilendik. Her şeyleriyle Avrupa memleketleri bizi etkiliyordu. Bu otuz yıllık süreç içerisinde aralıklarla yurt dışına çıktığımızda çok etkilenmediğimi görmeye başladım. Bu ne demek? Bu ülke gelişiyor arkadaşlar.